Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Diye çıktık yola. bir Temmuz'da kırk dokuz günde T Y T matematikle, hemen arkasından ardı arkası kesilmeyen A Y T kamplarıyla. Ama artık o ayrılık vaktine geliyoruz. Ama artık seni o üniversitenin kapısından uğurlama vaktine geliyoruz ki son iki kampımız. İlk kampımız aslında hiç bitmeyen bir kamp. Hani sınavın son gecesine kadar hangi iki konuya çalışırsın desem, sınavın en seçici iki konusu hangisi desem ne dersin? Tabii ki bir paragraf, iki problem demez misin? E hal böyle olunca da tabii ki kampın adı P vitamini kampı arkadaşlar. Çok sağlam bir ekiple karşındayız. Planlama kısmında gri koç. Paragraf kısmında Tonguç'tan Talha Hoca. Tabii ki problemler kısmında bendeniz Rehber Matematik. Sizlerle birlikte P vitamini kampında P vitamini kitabını bitireceğiz. Hocam bu kitap neyin nesidir dersen, ey güzel arkadaşım doksan tane denemeden oluşuyor. Sol tarafta paragraf denemeleri, sağ tarafta problem denemeleri. Sizlerle birlikte bu doksan denemeyi bitireceğiz. Yalnız şunu baştan söyleyelim. Bu kamp gerçekten zor sorulardan oluşacak. Bu kampa en azından belli bir düzeye geldiysen başlamalısın. Konu anlatımı olmayacak. Sadece soru çözümlerinden. Bu kitabın içerisindeki seçmece çok güzel sorulardan birlikte çözeceğiz. Kampta senin zorlandığın soruları birlikte değerlendireceğiz. Var mısın bizimle birlikte P vitamini kampını bitirmeye? Videonun açıklama kısmında kampın hemen takvimini indirebilirsin ki üç Mayıs günü başlıyoruz arkadaşlar. E, o halde o zaman P vitamini kampında buluşalım. Geldik ikinci kampımıza ki bu da A Y T matematiğin son konusu. A Y T matematiğin bölüm sonu canavarı derler. Ama hiç de öyle değil. Seninle birlikte bebek adımlarıyla integral kampında buluşuyoruz. Ne zaman başlıyoruz? on sekiz Nisan günü başlıyoruz ki onun da takvimi yine bu tarafta ama Matflix programından da takip edebilirsin. Hiç problem yok. Yine bebek adımlarıyla, yine ispatlarla, yine kavramlarla ve yine tabii ki tanımlarla. Tüm ayrıntısıyla integrali işleyeceğiz. Ya ben daha önce denedim olmadı diyen arkadaşım. Ben ilk defa çalışacağım diyen arkadaşım. Tam yerine geldin manzara. O zaman hadi başlayalım integrale. Yok, kafiye tam olmadı ama olsun diyelim güzel arkadaşım. Yine ne yapacağız? Seninle birlikte bebek adımlarında ilerleyeceğiz. Ödevlendirmelerle ilerleyeceğiz. Bir kitap bitti diyeceğiz ve artık ardından ayrılık vakti diyeceğiz. Seni o güzel üniversitenin kapısından zırank diye uğurlayacağız. Kamplarda görüşelim. Kendine iyi bak. Videonun açıklama kısmına tekrar bakmanı tavsiye ederim. Hoş kal, hoşça kal.